Bugünkü dersimizde e, algoritmalara giriş yapacağız. Yani açıkçası herhangi bir şekilde bir algoritma mantığımız yoksa bu mantığı daha iyi nasıl oturtabiliriz sorusunun cevabını çıkartmaya çalışacağız. E, öncelikle ne yapmamız gerekir? E, bir tane üçgen uygulaması yapacağım. Ben üçgen alanı uygulaması şeklinde adlandırdım zaten. Daha hiçbir şey yapmadım. Kaynak kodu dosyasını açtım. İlk önce genel geçer kütüphanemize eklememiz gerekiyor. Include stdio nokta h şeklinde ve aynı şekilde include e, conio h da çok kullanılan yaygın kütüphanelerdendir. Bunları eklemekte fayda var. Eklediğimizde bunlar bizim için yeterli olacak. Ne yapacağız? E, üçgen alan uygulaması. Alan uygulaması gerçekleştireceğiz. E, üçgen alan uygulaması da ilk başta tabii ki pardon ne yapmamız gerekiyor? Bir algoritma oluştururken ilk başta algoritmaya başla komutuyla başlar, bit, bit komutuyla biter. Şimdi başladığımız zaman üçgen alan için ne lazım? Bir kenar, herhangi bir kenar, bu kenarın üzerinde bir yükseklik lazım. O zaman kenar uzunluğu. Kenar uzunluğu. Değil mi? Bir kenar uzunluğu lazım. Buna A diyelim. Kenar uzunluğunu aldım. üç. Ne lazım? Yükseklik lazım. Yükseklik. Yükseklik. Buna da biz H diyelim. Çok güzel. dört. Dördüncü olarak ne diyeceğiz? Başla dedim. Kenar uzunluğu girdim. Yüksekliği girdim. E, alan formülüm nedir? Alan formülü neydi üçgende? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Bunu da yazdım. Beşinci olarak genelde bitir deniyor. Bitir değil. Burada şu anda işlemim yapıldı ama bana gösterilmedi. Nedir? Alanı yaz. Yani böyle çocuğu anlatırmışçasına yapmamız gerekiyor. Altıncı adımda evet bitir alanı. Artık nedir? Programı bitir şekline getirmiş olduk. Şimdi buna isterseniz void main, isterseniz integer main diyebilirsiniz. Yani ana işlemlerimizi yapabileceğimiz main yapısını, fonksiyonu tanımladım. Bunun içerisinde ana işlemlerimi yazacağım. Tabii bundan önce ne yapmam lazım? Kullanacağımız elemanların e, veri tiplerine tayin etmemiz lazım. Buraya integer da kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben float kullanacağım. Yani virgüllü ifadelerde de işime yarasın ve daha büyük, çok daha büyük. Mesela altının faktöriyeli ifadeleri, yedinin faktöriyeli ifadeleri birazcık daha e, integer tanımından çıkıyor, tanım aralığından. Buna Wikipedia'dan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu float tanım aralığını ona göre tanımladım ben. E, buradaki float tanım aralığında şuna göre yazacağım. Üstte zaten nedir? Algoritmasını yazdığım için üçgen alan uygulaması artık çok basit bir konuma geldi. Üçgen alan uygulamasının algoritmasını yazdığım için. Nedir? Float A, H, değil mi? Yani bir kenar, yükseklik ve nedir? Sonucu alacağım alan adında yapı. Yazdım. Şimdi içine giriyorum. Ne yapmam gerekir? İlk başta bana bir gösterge yapması gerekir. Printf nedir? Bir kenar uzunluğu giriniz. Giriniz diyelim.
Çok çok güzel. Bir kenar uzunluğu giriniz şeklinde uyarı verdi. Scanf'ten de ne yapsın bunu? Alsın yüzde f biçiminde ampersand'ını koydum. A'yı alacak değil mi? Kenar uzunluğu A. Printf diyecek. Daha sonra ne isteyecek benden? Bir e, yükseklik giriniz. Bunların sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz ve ifadeleri de kullanırken e, özellikle mesela şurada Ü kullandım. El alışkanlığı olarak Türkçe'ye hakimiyet açısından buraya U yapmakta fayda var. Yoksa o ifadeleri atlayaraktan bir çizgiymişçesine veya random bir şeyler sallarcasına gösterebilir. Scanf yüzde f dedim tekrardan. Ampersand aldım. H diye tanımlamıştım. H dedim. Yani nedir? Şu anda şuna bağlı kaldım. Ne yaptım? Başladım. Genel geçer kütüphanemi yazdım. Buraya tanımlamamı yaptım. Main fonksiyonum içerisinde yazdım. Kenar uzunluğunu nedir? Bana gösterdi. Scanf klavyeden aldım. Bana gösterdi. Scanf klavyeden yüksekliği de aynı şekilde aldım. Şimdi ne yapmam gerekir? Alanı yazmam gerekir. Alan eşittir. Nasıl yazacağım? Alan eşittir A çarpı H bölü iki şeklinde yazacağım. Değil mi? Herhangi bir şekilde bir işlemde sıkıntı var mı? Yok. Neden yok? Hani mesela normalde çarpmanın önceliği var, bölmenin önceliği var. Hangisi daha önce diye düşünmeye gerek yok. Bunu böl, bunu çarp, bunu çarp, bunu böl. Aynı şeydir. Bir de nedir? Sağdan sola atama işlemleri yapılır. Birçok programlama dilinde olduğu gibi C'de de böyle. Hala şuna bağımlıyım. Alanı yaptım. Şimdi bitiremem programı. Yani ben gelip de şuraya atıyorum. En altta atıyorum return zero deyip hani programı bitirmiyorum mesela. Ama da bunu yapmış olduğumuzda mesela gösterelim şu algoritmada nasıl farklı bir şey çıkacağını. Derle ve çalıştır dediğimizde görmüş olduğunuz gibi mesela bir dört diyelim alanıma, bir üç diyelim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde sonuç döndürmeden programı bitirdi. Yani dört, üç tamam işlemleri yaptı. Evet hesapladı ama üç nokta bilmem kaç saniyede evet return value zero dedi. Yani doğru bir şekilde program bittiğini gösterdi ama bir herhangi bir şey göstermedi. Bu nedeni de şu beşinci algoritma adımı, alanı yaz adımını atladığımızdan dolayı. Yani çok basic bir şey ama görmüş olduğunuz gibi hata çıkartabiliyor. Printf diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Üçgenin alanı üçgeninin alanı eşittir yüzde sıfır nokta iki float. Bu yüzde sıfır nokta iki float ifadesi de nedir? Noktadan sonra iki basamak yaz maksadına gelir. Virgül diyelim. Daha sonra ne kullanacağım yanına? Hangi? Alan adında bir ifade vardı. Alan ifadesini kullanacağım. Yani şuraya alan nedir? Noktadan sonra iki basamaklı olan alanımı yazacak. Çünkü ben float kullandım. Hani nedir? Virgüllü ifade de verebilirim. Normal ifade de verebilirim. Ben şuraya çok kullanmayı sevdiğimden dolayı geç ifadesini el alışkanlığı olarak geç kullanıyorum mesela. Ben bunun ne gibi faydası var? Ona da değinelim. Herhangi bir şekilde ben bir programda bir şeye basmadığım sürece bu programı tamamlıyor, program bitirmiyor. Ben herhangi bir tuşa bastığım zaman, yani herhangi bir char formatındaki get eldesi olduğu zaman programı bitirecek. Şimdi şu konuma getirdikten sonra şuradan hemen derle ve çalıştır butonuna tıklıyorum. Bir kenar uzunluğu girdi. Mesela ne girelim? dört nokta iki gireyim. Buna da üç nokta iki gireyim. Bakmış olduğumuz zaman altı nokta yetmiş iki, hemen kontrol edelim. Hesap makinesi diyelim. üç nokta iki çarpı altı nokta iki Bölü, pardon yanlış yazdık. Aman altı nokta iki nereden çıktı yahu? üç nokta iki çarpı dört nokta iki bölü iki. altı nokta yetmiş iki verdi. Bakıyoruz. Harbiden de üçgenin alanı altı nokta yetmiş iki. O zaman yaptığımız işlemler doğruymuş. Bir de fark ettiyseniz programın ne zaman bittiğini göstermiyor. Herhangi bir tuşa bastım. S'ye bastım. kırk nokta kırk beş saniye çalıştı. Return value zero'ya döndü dedi. Bu şekilde programımı bitirmiş oldum. Yani basic düzeyde bir algoritma bu şekilde yapılır. Yani bunu herhangi bir şekilde dediğim gibi bir kenarı, iki kenarı bilinen, bir açısı bilinen üçgeni de yaparsın. Onu nasıl yapacaksın? Buraya bir tane daha include, e, e, math kütüphanesini daha eklemen gerekiyor. Çünkü orada kosinüs ve sinüslü işlemler olduğu için şu hazır kütüphane. Eğer kendi fonksiyonu yazmıyor, yazmayı bilmiyorsanız şu anda ki çok temel bir eğitimden başladık. Include math kütüphanesini yazmanız gerekiyor şurada. Evet, yapacağımız işlemler bu kadar. Bir başka algoritma dersinde görüşmek üzere.